Rockstar Games'in olağanüstü işçilikle ördüğü RDR2 evreninde Lemoyne bölgesinin kalbinde yer alan Caliga Hall ve Braithwaite Manor sadece birer malikane değil, yavaş yavaş çöken bir dünyanın metaforları. Gray ve Braithwaite aileleri üzerinden oyunun anlatıldığı hikaye yalnızca iki aile arasındaki kanlı rekabeti değil, aynı zamanda Amerikan Güneyi'nin aristokrat yapısının çöküşünü, sınıf sisteminin çözülmesini ve iç savaş sonrası kimliğini yitirmiş bir toplumun travmasını da gözler önüne seriyor. Öncelikle bu iki ailenin geçmişlerine bakarsak, Braithwaite'lar Lemoyne bölgesindeki en eski yerleşik ailelerden biri. Hatta Caliga Hall'da bulunan tarihi bir mezar taşında şöyle bir yazı vardır. Braithwaite'lar nesiller önce bu topraklara yerleştiler ve güneydeki plantasyon aristokrasisinin ilk dalgasıyla geldiler. Yani Braithwaite ailesi Amerika'daki güneyli plantasyon yani büyük tarım çiftlikleriyle aristokrasisinin ilk dalgasıyla birlikte Lemoyne'a yerleşmiş. Bu da onları 1700 yılların sonlarına kadar götürüyor. Yani bu aile neredeyse Amerikan bağımsızlık döneminden bile önce Lemoyne bölgesine yerleşmiş bir güneyli hanedan konumunda. Braithwaite ailesi köle emeğine dayalı büyük tütün ve pamuk plantasyonlarıyla zenginliğini inşa etmiş. İç savaştan 1865 ve 65 sonrası köleliğin kalkmasıyla ekonomik olarak büyük darbe almışlar. Ancak eski güce tutunmaya devam etmişler. Köle sistemine o kadar bağlılar ki Catherine Braithwaite'ın hala Nigra kelimesini kullanması ve hizmetkarlarını adeta köle gibi görmesi onların zihinsel olarak bile o çağdan kopamadıklarını gösteriyor. Malikane harabelerinde ve çevredeki yapıların içindeki eski köle barakaları, zincirli hücreler ve hatta eski köle pazarlığı belgeleri bile bulunabilir. Bu da ailenin geçmişinin sadece zenginlikle değil, acı ve baskıyla örülü olduğunu gösterir. Caterina'nın aile adına takıntılı şekilde intikam arayışı aslında çöken bir soyluluğun son nefesidir. Gray ailesi ise Braithwaite'lara göre biraz daha geç yerleşmiş bir görünür. Onlar da güneyli aristokrasiye mensup olsalar da kökleri biraz daha sistem içi bir soyluluğa dayanır. Gray ailesinin geçmişine dair şu tarz bir hava vardır. Gray'ler sadece toprak sahibi değillerdi. Aynı zamanda kanun koruyuculardı. Bu da Gray ailesinin kökeninin tarımdan ziyade politik ve sosyal düzen üzerinden kurulduğunu gösteriyor. Şerif Leigh Gray'in bu kadar merkezi rolde olması, kasaba yönetimini adeta aile mirası gibi devralması onların gücünün sadece ekonomik değil idari düzeyde de olduğunu kanıtlıyor. Yerel yönetim, mahkemeler ve hatta eğitim kurumlarında Gray'lerin etkisi hissediliyor. Caliga Hall'daki tütün çiftliği Gray'lerin servetini gösterse de onlar Braithwaite'lar gibi doğrudan soyluluk değil, daha çok gücü yöneten sınıf rolünü üstlenmiş gibidir. Aile üyelerinin davranışı da buna paraleldir. Daha kontrollü, daha planlı ama aynı derecede yozlaşmış. Özellikle Gray ailesi üyeleri kasabanın elitleriyle ilişkilerinde her zaman kibarlık maskesi takarlar. Bu da onların sosyal statüye, görgüye ve siyasi güce saplantılı olduklarını gösterir.
Say, where you from?
Around.
Ain't from round here. If I was you, I'd leave. This town lost its goddamn soul a long time ago. Nothing but nasty, miserable people.
Yeah?
Yeah, ever since them Grays moved here, a bunch of no-good white trash. Yeah, they somehow got rich about 50 years ago. They moved here, caused a whole heap of trouble. <laughs> Yeah, I reckon they was Yankee spies during the war and everything.
That's so.
Yeah, sure.
Oyunda Gray ailesi, Caliga Hall'daki tütün üretimine uğraşan, görece daha sade ve politik olarak nüfus sahibi bir aile olarak karşımıza çıkıyor. Şerif Leigh Gray üzerinden bölgedeki hukuki düzeni kontrol eden aile, sanki dışarıdan bakıldığında düzenli, kontrollü ve medeni bir yapıyı temsil ediyor gibi. Ancak bu yüzeyin altı yozlaşmış bir gururun ve ikiyüzlü bir statü takıntısının batağında. Leigh Gray, şehri düzenleyeceği yerde kendi gücünü korumaya çalışırken yozlaşmanın açık bir sembolü haline geliyor. Gray'ler köleliğin kalkmasından sonra sistemsel gücünü kaybetmiş ama hala eski ihtişamına tutunmaya çalışan bir güneyli aristokrasi mirasını temsil ediyor. Ne tam olarak modernleşebilmişler ne de geçmişteki gücü elinde tutabiliyorlar. Bu arada ailenin en karizmatik üyesi olan Şerif Gray'in sonu ise trajik olduğu kadar beklenen bir çöküştür. Yasayı korumaya yemin etmiş bir adamın adaletsizlikle çöküşü. Öte yandan Braithwaite ailesi çok daha teatral, gotik ve çürümüş bir ihtişamın simgesi. Beau ve Penelope'nin romantik hikayesi üzerinden verilen ilk izlenim ailenin içine kapanık geleneksel ve katı yapısını sergiler. Catherine Braithwaite liderliğinde kadın merkezli bir hiyerarşi kurmuş olan bu aile adeta geçmişe saplanmış bir zaman kapsülü gibidir. Braithwaite Manor iç savaş sonrası yaşanan ekonomik çöküşün sembolü haline gelmiş, tütün tarlaları eskisi gibi işlememekte, kölelik sonrası sistem darmadağın olmuş. Ancak Catherine bu gerçeği kabul etmekten çok uzak. Onun gücü manipülasyon ve intikam hırsı üzerinden şekillenir. Özellikle Jack Marston'ın kaçırması Catherine'nin ne kadar ileri gidebileceğini gösteren ve aileyi neredeyse bir suç örgütüne dönüştüren eylemlerden biridir. Braithwaite'lar düşmanlarına doğrudan savaş açmaktansa sinsilik ve entrikalarıyla hareket ederler. Bu da onları Grey'lere göre çok daha tehlikeli ve öngörülemez kılar.
Oyunda doğrudan açıklanmasa da Gray ve Braithwaite aileleri arasındaki düşmanlık nesiller öncesine dayanan bir mesele. Bazı karakterler bu kavganın sebeplerini bile bilmez halde. Sanki düşmanlık neden değil varoluşsal bir şeye dönüşmüş. Yani bu kavga o kadar kökleşmiş ki hatta intikam döngüsüne dönüşmüş durumda. Tahminen bu rekabet toprak paylaşımı, köle ticareti üzerinden ekonomik rekabet ya da kasabanın yönetimi gibi meselelerle başlamış olabilir. Ancak zamanla bireysel bir kin değil, sınıfsal ve kültürel bir ayrışma haline almış. Grey'ler kanun üzerinden sistemin bekçiliğini yaparken Braithwaite'lar kan bağını ve geleneksel soyluluğu temsil eder. Bu da onları çatışmaya mahkum eder. Ve bu iki aile Van der Linde çetesiyle tanışır.
Drunkards, the local law. <laughs> You couldn't make this stuff up. Rich as Croesus. And on the other, their mortal enemies, the Braithwaites. Moonshiners, hypocritical, both rolling, we believe.
In gold.
And in the middle of it all, you got some inbred retelling of Romeo and Juliet.
<laughs> Exactly.
<laughs> So what you boys thinking?
We try to rob 'em both.
Van der Linde çetesinin Lemoyne'a gelişi aslında önceki kamp yerlerinden kaçıştan sonra gerçekleşiyor. Pinkerton baskılarından sonra daha sakin bir bölge olan Rhodes yakınlarında kamp kuruyor. Bu dönemde çete para kazanmak için yeni yollar arıyor ve Dutch Lemoyne'daki iki güçlü ama düşman ailenin yani Grey'ler ve Braithwaite'ların çatışmasından faydalanabileceğini fark ediyor. Amaç basit ama sinsi. İki tarafı da oynayarak en sonunda ganimeti kapmak. Dutch Van der Linde'nin en önemli özelliklerinden biri plan yaparken birkaç hamle sonrasını düşünmesidir. Limon'daki olaylar boyunca Dutch'ın tek bir amacı vardır: Çetesini zengin etmek ama bunu yaparken çatışmaları kendi lehine kullanmak. İki tarafı birbirine kırdırarak ortada kalan hazineleri ya da avantajları süpürmek. Bu bağlamda Dutch ve çetesi önce Braithwaite ailesine yanaşır. Arthur ve Hosea bir dizi görevde Braithwaite'larla birlikte çalışır. Özellikle Guarma'dan gelen tütünleri yakma görevi sırasında Arthur, Grey'lerin tarlalarına sabotaj düzenler. Bu Braithwaite ailesinin güvenini kazanmak içindir. Ancak Dutch aslında Braithwaite'lardan bir ödeme, değerli bir karşılık ya da bilgi almak için bu yakınlığı kurar. Ama Catherine Braithwaite çok daha zeki ve sezgiseldir. Dutch'ın numarasını sezer. Sonunda çeteye ihanet eder ve küçük Jack'i kaçırır. Dutch burada öfkeye kapılır ama asıl amacı Braithwaite'ları provoke etmek değil, onları tamamen bitirip servetlerine çökmektir. Bu yüzden Dutch Van der Linde çetesini toplar ve Braithwaite malikanesine saldırır. Malikaneyi yakarlar ve tüm aileyi Catherine hariç yok ederler. Dutch'ın ikinci hedefi Gray ailesidir. Burada daha stratejik oynar. Leigh Gray hizmetkar gibi davranarak onun güvenini kazanır. Leigh Gray'in Dutch'a verdiği söz aslında karşılıklı bir fayda ilişkisine dayanır. Dutch, Gray ailesine sadık görünecek, kasabadaki işleri halledecek, karşılığında Gray ailesi onları rahat bırakacak. Belki de yasa dışı işlerine göz yumacaktı. Şerif Leigh Gray Dutch'ın bu uslu çocuk rolüne kanar. O yüzden Arthur ve çetenin bazı üyelerine kasabadaki bazı görevlerde yetki verir. Hatta onları yardımcı şerif yapar. Ama bu arada kritik detay şudur. Dutch'ın bu davranışı bir yaltaklanma değil, tamamen taktiksel bir kandırmacadır. Dutch'ın yetki istemesinin asıl amacı Kasabadaki güveni kazanarak büyük bir banka soygunu planlamak ve o ana kadar her şey yolunda gidiyor gibi görünmesidir. Ama işler tersine döner. Dutch ve çete Gray'lerin aslında onları kendi çıkarları için kullandığını öğrenir. Gray ailesi çetenin ne yaptığının farkına varır. Bunun üzerine çete Gray ailesine kurduğu bir pusuya düşürülür. Bu pusuda Shen kafasından vurularak öldürülür. Bu andan itibaren Dutch, Leigh Gray'in tüm otoritesini hedef alır. Şerif binasına saldırılır ve Leigh Gray öldürülür. Gray ailesi böylece çöküşe sürüklenir. Peki Dutch bunları neden yaptı? Ne kazandı? Dutch'ın bu karmaşık planlarının arkasında aslında tek bir motivasyon vardı. Büyük para bulmak. Braithwaite ailesiyle oynayarak onların Jack'i kaçırmasını sağladı. Bahane olarak kullanıp malikaneyi bastı. Gray ailesi ile işbirliği yapıp yasal koruma aldı. Sonra ihanete uğrayınca karşı saldırıya geçti. Sonuç olarak iki aile de yok oldu. Ama Dutch aslında hiçbir zaman büyük kazanç elde edemedi. Limon macerası sadece birkaç ufak görevden ve Jack'i kurtarılmasından ibaret kalır. Dutch bu hikayede bir kuklacı gibi görünse de aslında kendi kibri ve kontrol saplantısı nedeniyle hiçbir şey kazanamaz. Bu onun karakter arkının bir parçasıdır. Dutch'ın planları ne kadar büyük olursa olsun uygulamada hep bir şeyler ters gider. Van der Linde çetesi Gray ve Braithwaite savaşının tetikleyici bir faktör olmuştur. Bu iki aile arasındaki tarihi düşmanlığı körükleyerek kendilerine alan açmışlardır. Dutch bu aileleri birbirine kırdırıp aradan çıkma peşindeyken çetenin üyeleri birer birer bedel ödemiştir. Shen'in ölümü gibi. Bu olaylar zinciri çetenin dağılmaya başlayan yapısında ilk işaret fişeğidir. Yani Limon bölgesi Dutch Van der Linde'nin hem zekasını hem de kibirli trajedisini sergileyen büyük bir satranç tahtasıdır. Ama oyunun sonunda kazanan kimse olmaz. Çünkü oyun bize şunu gösterir. Kaosla oynayanlar sonunda onun tarafından yutulur. Rockstar bu iki aileyi klasik bir Shakespeare trajedisi anlatır gibidir. Her iki aile de çetenin kışkırtmalarıyla kendi yok oluşlarını hazırlar. RDR2'nin bu hikayesi yalnızca çatışan iki ailenin hikayesi değil, bu iki aile aracıyla anlatılan tarihsel bir çözülmedir. Oyun oyuncuya taraf tutturmaz. Ne Grey'ler ne Braithwaite'lar haklıdır. İkisi de yozlaşmıştır, çürümüştür ve kendi işlerinde tükenmeye mahkumdur. Van der Linde çetesinin bu çatışmayı kendi çıkarları için kullanması da adeta anarşinin ve bireyci düzenin aristokratik yapılara son darbeyi vurması gibidir. Sonuç olarak Gray ve Braithwaite aileleri Red Dead Redemption 2'nin en ince işlenmiş yan hikayelerinden biridir. Rockstar bu iki aile üzerinden hem tarihsel hem de duygusal bir trajedi ustalıkla işler. Onlar yalnızca birer karakter grubu değil, Amerikan tarihinin yitip giden bir dönemin yankısıdır.